Evet değerli arkadaşlar, on iki Nisan Pazartesi tavuk serüvenimiz hezimetle başlamıştı. Hala hezimetimiz devam ediyor. Ee, bugünkü kayıplarımızla beraber on oldu. Kayıp şöyle burada herhalde yarına bunlar da kalmaz gibi. Şöyle göstereyim. Mesela şu. Burada pek hareket yok. Durum kötü böyle. Şu alttaki. Yani herhalde elli taneden beş tane on tane kalacak mı bilmiyorum. Son derece can sıkıcı. Bir de başlangıç aşamasında böyle bir şey yaşayınca tabii hevesimiz kırıldı gibi. Bilmiyorum, diyecek bir şey yok. Görmeye insan dayanamıyor. İşte bugünkü kayıplarımız şurada yatıyor. Evet, bugün yedi tane. üç de daha önce ölmüştü. on oldu. Yarın herhalde on beş ile yirmi arasında olur toplam kaybımız. Bunların resmini çekip aldığım vatandaşa da göndereyim. Bakalım ne diyecek. Daha iyi videolarda görüşmek üzere inşallah.